2015'te başlayan bir hikayemiz var hat boyunda, çarşıda. 2015 senesinde orada başladığımız işimize 2020 yılı itibariyle Cassaba Modern'e devam ediyoruz. Bizim için işin sırrı köftesinde, kendi kendimize ait olan reçetesi, özel tarifiyle beraber yaptığımız bir köftemiz var. Ve bunu farklı bir versiyon haline getirip Gorill Burger'i, ismimizi alan burgeri oluşturuyoruz. O da bizim buradaki en önemli ürünlerimizden bir tanesi. İçerisinde köz patlıcan, köz biber, mantar ve kaşarın bulunduğu, köftenin tam içinde ortasında o şekilde basılıp ona göre insanlara sunduğumuz ve çoğu kişinin de damak tadına uyan, insanları mutlu eden bir yiyecek. Şehrin yeni lokasyonunda bulunmaktan dolayı biz de çok mutluyuz. Bildiğimiz çok iyi bir yer var. Biz de sizleri burada bekliyoruz.